Çocuklarda başta lösemi olmak üzere pek çok kanser türü görülebiliyor. Hastalığın 0-18 yaş aralığında görülmesi durumunda çocukluk çağı kanseri ifadesi kullanılıyor.
Her yıl yaklaşık 3000-4000 tane yeni tanılı çocukluk çağı kanserli vakamız var. Bunların neredeyse %30'unu lösemiler oluşturuyor. Onun için lösemili çocukların erken tanısında da erken tanı ne kadar erken tanı konulursa o kadar seyri itibariyle iyi gidiyor.
Türkiye'de çocukluk çağı kanserleri tedavisinde başarı oranı %80'lere yükselmiş durumda. Erken tanıyla iyileşme şansı artıyor.
Erken tanı koyduğunuz vakit aldıkları tedavinin süresi kısalıyor. Aldıkları ilaçların dozları azalıyor. Çok ağır enfeksiyonların olma olasılığı daha düşük oluyor. Eğer başka yere, tümör başka yere atlamadan tanı konulduğu takdirde o zaman tedavi başarımız çok daha iyi oluyor. Yani evresi daha erken evrelerde.
Çocukluk çağı kanserleri için bir tarama programı bulunmuyor. Anne babaların belirtilere dikkat etmesi hayati önem taşıyor.
Devam eden solukluk, halsizlik, ateşlenmeler olması, bunların hepsi tabii ki kusmaların olması, normal yürüyen bir çocukta dengesizliğin başlaması, baş ağrılarının devam etmesi yine bir beyin tümörü açısından çocukları bir erken bulgu belirti olabilir. Vücudun herhangi bir yerinde şişlik, bezeler boyunda, koltuk altında, karında bir şişlik, kolda bacakta bir şişlik yine hekime getirilmesi gereken bir konudur.